GAYIP Kİ. Sensiz kim silecek kalbimden toz basmış hatireleri? Bir de gözlerim bakacak mı gözlerine? Bir de avcuma alabileceğim mi o titrek ellerini? Gayıp ki koy yerine gecenin yıldızlarını, gayıp ki bir şam yandır, ısıt gönlümün buz tutmuş arzularını. Kırık kırık yollardan yığ ovuçlarına kırılmış ümitlerimi, koy yerine Tanrı'nın yerlerini, gövlerini. Koy yerine yokluğundan üşüyen dalanları, koy yerine dopdolu sokakları, adamları. Sensiz gezen yapraklar da üşüyor budaklarında. Gayıp ki bir çimdik helim nefes getir dodaklarında. Helim nefes getir dodaklarında. Şiir ŞAKİR MEHBUSİ. Yorum Dilek GÜLBAY.